Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P E S'ten artı on rating. Arkadaşlar sekiz rating oluyor genellikle ama hile gibi bir şey arkadaşlar. Ben şuradan G P'mi biriktirdim. Bir tane sözleşme bulup geleceğim. Arkadaşlar bu arada ben o hileyi bu Neymar'a yaptım. Şu an doksan üç. Arkadaşlar bir de bu babamın telefondaki hesap, tabletteki hesapta bu hileyi yaptım. Hepsi doksan üstü. Arkadaşlar ben burada Bonucci buldum, alıyorum. Arkadaşlar bu hile yüz bin G P üstü oyuncularda işe yarıyor. Burada işe yaramayabilir. Ve arkadaşlar şuna dikkat edin. Şu Bonucci'nin seviyesi yirmi bir ya. O seviye düşük olması lazım. Yük-, yüksek olursa çok çalışmanız lazım yani bu hileyi yapmak için. Arkadaşlar bu hesap kötü olabilir ama babamın telefon hesabı. Tabletteki bütün hesap, tabletteki bütün karakterleri, yedekler bile şey doksan üstü. Arkadaşlar şu şey vardı, onu oyuna soktum. Arkadaşlar şurada stoper seksen Bonucci var ya, onun üstüne tıklıyoruz. Ondan sonra seviye antrenmanı tıklayın abi. Ondan sonra bu D P onları falan hepsini ver abi. Bak ben beş tane verdim. İlerle diyorum. İlerle. Arkadaşlar bu yüz bin G P üstüyse daha hile daha güzel oluyor. Bak fotoğraf yüz bin G P üstü olsaydı fotoğrafı değişirdi ama bu seksen altı bin G P. Tamam, şimdi seviye antrenmanı tamamladık. Oyuncu ilerlemesi. Oyuncu istatistikleri. Burada arkadaşlar kırkta kırk. Arkadaşlar şimdi bunlara böyle rastgele basın. Rastgele basmayın. Biraz da dengeli basın ha. Şu kalecilere kaleci olursa basın. Bak şu, şu stopere çok basın. Bakın seksen seksen sekiz oluyor şimdi de. Görüyor musunuz hileyi, bug'ı? Bug'a gel. Şu şeyi de biraz verelim.
O zaman şunu, şunu vermeyin. Bunu verelim. Bir de şundan. Bakın doksan. seksende doksan oldu. Arkadaşlar ama bunlar sadece G P ile alınan futbolcu olabiliyor. Tamam, ilerle. Onayla. Ve hilemiz gerçekleşti. Bakıyoruz. Bakın doksan on iki. Takıma koyalım. Dans ediyorum. Arkadaşlar bu hile çok iyi. Ben böyle oyuncuların hepsi doksan üstü yaptım tabletimde. Aşırı iyi oldu. Tabi siz de deneyin. Hepsi doksan üstü yapın. Bay bay. Ama arkadaşlar şu seviye antrenmanı bunları on bin D P, dört bin D P, bin D P, yüz, yüz D P bunları kazanmak için çok uğraşıyorsunuz. Ama arkadaşlar çoğu kişi bu şey bu antrenman programını bilmiyor. Tamam. Bakın bunu ikimiz oyuna sokunca doksan bir oldu. Tamam.